Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL bebek değişik bir kutusunu açacağız. Böyle değişik. Üstünde Sprints var. O zaman açmaya çalışalım. Hadi bakalım. Neyse biz açıp gelelim. Evet arkadaşlar, böyle açtım. Kardeşim de yandan böyle götürüyor. Neyse açalım. Wow. Dökelim hepsini.
Güzelmiş.
İçinden bir tane mor bir balon çıkıyordu.
Onu bana ver.
<laughs> Kardeşim onu bana verdi. Bakalım. Dışındaki fotoğrafa. Böyle. Bu kadar gözüküyor. Böyle değişik bir şey çıkıyor. Bence güzel.
Maske çıkıyor.
Dur gösterelim. Böyle bir maske. Kopmuş ama neyse. Kardeşim <laughs> balonu aldı hemen. Böyle puzzle yapacağız zaten şimdi. Bu ne? Ha, galiba maskenin şeyi. Bunun arkasında yapışkan var. Yapış. Yani sticker bu galiba. Bir yere yapıştırmak için. Kardeşim aldı bir şeyi. Arkadaşlar böyle okul için etiketler var böyle. Şimdi bunu gösterdim. Sonra böyle bir Lego var. Yapımı var mı bilmiyorum ama artık. Kardeşim yine bir şey aldı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar böyle değişik bir şey var. Buradakilerden yapılıyor. Galiba bize bu çıktı. Bilmiyorum. Hadi o zaman yapalım. Arkadaşlar yaptım ama yapılış şekli böyleydi. Yani biraz zorlandım diyebilirim. Ve zaten şapkası da tam geçmiyor. Böyle bir şey. Bunun baltasını kardeşime vereceğim. İstiyormuş. Ah. Al bakalım. Böyle değişik bir şey. Bunu artık galiba süs olarak koyarım öyle.
Ver bana.
O da turumda
Hepsini ver.
arkadaşlar şu eşyayı da istiyor. Ya vereyim. Kol çıktı, bir dakika. Bırak onu.
Onu da ver.
Arkadaşlar bunu kaçırıyor.
<laughs>
Arkadaşlar ben bunu galiba bir dakika arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar galiba ben bunu oda turundaki gösterdiğim oyuncakların yanına koyarım. Bilmiyorum artık. Şimdi de şu puzzle'ı yapalım bakalım. Aa, bu böyle tavşan resmi varmış. Bir dakika arkadaşlar, nereden açılıyor? Hı, buldum. Ah dur, açamadım, neyse. Hangi şekil olduğunu gösteriyor. Şimdi bunu yapacağız. Bence bunu ben yapıp geleyim. Daha mantıklı olacak. Evet arkadaşlar, böyle oldu tavşanımız. Bir dakika, bir dakika Mustafa. Sanki parçaları yarım gibi. Çünkü başka parça yok. Bakayım bir daha. Ama yok. Yerde de yok. Ama bu bozuyor. <laughs> Neyse.
Evet arkadaşlar, başka parçası yok. Böyleydim. Şimdi buna geçiyoruz. Burada da Lego. Ya bekle. Arkasında böyle şeyler var. Hangisinin olacağını bilmiyoruz ama açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapılma şeyi yok. <laughs> Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Neyse deneyelim o zaman bakalım. Hangisi olduğunu da bilmiyorum ya. Galiba bu.
O olamaz.
Bu ne ki? Pembelikler diğerlerinde yok çünkü. Evet galiba bu. Biz yapalım görelim bakalım, hadi bakalım. Yapabilecek miyiz? Onu da bilmiyoruz ama neyse hadi. Arkadaşlar bunları böyle kendi hayalinize göre yapın demiş. O yüzden ben böyle bir uçak yaptım ama çok saçma. Ve böyle bir ev gibi bir şey. Ben bakkal olarak diye düşündüm. Manav. Evet bu ikisi. Kardeşim tabii bozuyor. Başka bir şey var mı bakalım. Burada böyle bir gözlük var. Sonra yapbozu yaptık. Bir dakika. Arkadaşlar toplam hepsini göstereceğiz şimdi. Böyle bir bant. Sonra böyle okul için ad, soyad, sınıf, no, ders olarak şey. Sonra böyle bir yapboz. Böyle ben bunu daha çok Roblox'taki Roblox'taki şeye benzettim. Sonra böyle bir uçak yaptım kendi. Araba daha çok ama kardeşim uçak dediği için uçak diyelim. Böyle bir bakkal yani manav. Sonra böyle bir mor balon. Böyle bir sticker. Ay ne yazıyormuş şurada? Ozzy Box. Böyle bir kutu. Evet bu kadar. Arkadaşlar ben bunları uygun bir fiyata aldım. 18 lira 19 lira gibi bir fiyattaydım. Bence bu kadar oyuncağı iyi. Böyle kutunuz var, sticker, şöyle değişik bir oyuncak. Sonra böyle legolar. Bence iyi. Alabilirsiniz, tavsiye ederim. Başlangıçta gördüğünüz gibi LOL bebek kutusu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma hala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Bay bay.